Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Sevdalıyım yangın yeri bu sinem, 90 yıldır çile çekmiş hep ninem.
Pınarlardan su doldurur Eminem. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey. Mavi boncuk takışına.
Evet. Beşinci maç. Kamerun'dan 50 maç. 46 galibiyet, 31 knockout. From Cameroon, 50 fights, 46 wins, 31 in the way of knockout. Abdallah Mabel. Rakip Türkiye'den 114 maç, 104 galibiyet, 68 knockout. 114 fights, 104 wins, 60 way in the way of knockout. Gürkan Özkan. Your referee, Cengiz Pan.
Sevgili seyirciler, büyük rövanş başlıyor işte şu anda.
Round 1.
Şampiyon Gürkan Özkan rakibinden rövanşı almak için bütün gayretini ortaya koyacak. Birinci round, 3 roundluk bir mücadele. Dualarımız Gürkan Özkan'la birlikte. Cengiz Punk başlayın diyor ve maç başlıyor. Haydi bakalım Gürkan.
Bekleme, bekleme.
Hafif bir ayak, bir sol mideye çıkartıyor Gürkan.
Bekleme.
Ve bu arada Tarık Solak bekleme bekleme diye bağırıyor. Bir sol sağ çıkarttı Gürkan. Rakibinden bir low kick geldi yine sağ sol Gürkan'dan geliyor. Üstüne gidiyor Gürkan. Bu arada bir sweep var.
Bekleme.
Bir sweep var.
Sağlara gir.
Ve tekrar tekrar iki kickboksçu ortada. Abdullah Mabel bir push kick vurmak istiyor.
Sağ sol, sağ sol.
Bu arada tepe üstü düşüyor. Heyecan var tabii. Onda da büyük bir heyecan var.
Sağ sol.
Onda da büyük bir heyecan var. Tekrar üstüne gitmek istedi Gürkan Özkan. Gidiyor, sağını çıkartıyor. Bir sol, bir sağ. Tekrar bir iki darbe daha. Bir low kick geldi. Haydi Gürkan, tam köşeye buldun. Ve vurduktan sonra hemen geriye geliyor.
Kaldır ellerini.
Gayet iyi. Bravo. Bravo. Yavaş yavaş da tabii heyecanlı yenecek. Kolay değil. 13-15 santim boyunda bir demir var kolunda çocuğun. Abdullah Mabel üstüne geliyor. Derhal şimdi Gürkan cevap geliyor.
Kaldır ellerini. Sağ sol.
Ellerini kaldır diye bağırıyor Tarık.
Sağ sol. Bir daha, bir daha.
Çok çok da doğru söylüyor. Ve şimdi sağ sol darbeler içeriye vuruyor. Ve bir sağ. Harika bir sağ. Harika bir sağ. Çok güzel, çok güzel. Bravo Gürkan. Bravo Gürkan.
Bakalım Mabel ne yapacak? Şimdi Mabel devam eder. Düzelecek o sanıyorum. Devam edecek. Şimdi Gürkan'ın artık ikinci darbeyi vurması lazım. Haydi Gürkan aynı yere. Aynı yere, bravo. Bravo, bravo, bravo. Mideden indirdi. Mideden indirdi. Bravo Gürkan. Bravo Gürkan. Uzatmak senin işine gelmez. Uzatmadan bitir. Haydi Gürkan. Haydi Gürkan. Bravo Gürkan. Bravo, bravo, bravo. Tebrikler Gürkan. Bayram sevinci Türkiye için. Bu Abdullah Mabel son derece tehlikeli bir adamdır. Son derece güçlü, son derece dayanıklı. Ama Gürkan'ın öyle bir sağı var ki sevgili seyirciler. Öyle bir sağ var ki hani derler ya böyle mandaya vursa indirir diye. İşte Gürkan'ın öyle bir sağı var. Tebrikler. Bakın şimdi sevgili seyirciler, bakın. Aşağıdan bakın çıkıyor. Bir ikinci darbe çeneye geliyor. Bu arada ayağa kaydı düştü. Tekrar yine Gürkan'ın ataklarını görüyoruz. Şimdi o mideye vurma anını görebileceğiz bakalım inşallah. Sanıyorum arkası dönük. Sağ sol sağ geliyor.
Gördüğünüz gibi sağ elim kırık ama sol elim gene bayağı dayanıklı.
O benim de dikkatimi çekti. Sağ kolunda şu anda Gürkan'ın şu anda bir karış demir var kolunun içinde. Daha çıkarılmadı o. Sol kolunun çok üstüne düştüğünü fark ettim ben de. Solunu çok daha kullanmıştın. Şu anda televizyonda da görüyoruz bunu zaten. Gerçekten başarılı ve güçlü yumruklar attın. Tebrik ediyoruz seni. Şehitlere yolladığın selamlar için ailelerine onun için de tebrik ediyoruz. Sağ olasın, var olsun. Türkiye'ye verdiğin sevinç için tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hepinize gene Ramazan bayramınız kutlu olsun. Ve şu duvarda okuyabiliyorsanız okuyun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sağ olun.
Evet, tebrikler.